Uyuyamam. Uyku yoksa rüya da yok. Rüya yoksa o da yok.
Ben de senin gözlerini kapattığında rüyalarında, açtığında da yanında olmaktan hiç vazgeçmeyeceğim.
Ha, ben de tam seni düşünüyordum. Yani seni değil bizi. Bir şey soracaktım sana.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin başrollerinde oynadığı Emanet dizisinin yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden ve yeni bölüm fotoğraflarından hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerle, sevgi dolu paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.